Herkese merhabalar. Dışarıda gerçekten bayağı bir rüzgar var. O yüzden aracın içinde giriş yapacağım. Tekrardan Volkswagen Acarlar'a geldim. bir altı T D I Business iki bin yirmi model son üç adet kalmıştı. Onları çekip sizle paylaşmak istedim. Bugün on altı Mart, yarın on yedi. on yedisinde koyacağım. İzleyicilerimizden bir tanesinin olursa sevinirim yani. Çünkü son üç tane araç kaldı ve bundan sonra gelecek araçlar maalesef dizel gelmeyecek. O yüzden alan yaşadı, <laughs> alan yaşadı diyebilirim. Bu arada ÖTV muafiyetine giren araçları merak ediyordunuz. Passat'ta Impression model iki bin yirmi birde ÖTV muafiyetine giriyor. Maalesef iki bin yirmi bir model Business Passat ÖTV muafiyetine girmiyor şu anda. Bunu açıklayayım. Şimdi videoya başlayabiliriz. İyi seyirler diliyorum. Bugün on altı Mart Salı günü Business Passat bir altı T D I dizel. Son dizel araçlar üç tane kalmış. Ee, bunu bugün çekip yarın paylaşmayı, yani on yedi Mart'ta paylaşmayı düşünüyorum. Ya bu şekilde aracılığımla alırsa yani ben de mutlu olurum. Sizin de işinize yararsa gayet güzel olur. Benim de hoşuma gider. Ee, şöyle aracı çekeceğim. Business Passat'ı çekmiştim. Tekrardan çekeceğim. Ee, Business olarak da şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi bir model Business'lar ÖTV muafiyetine girmiyor. Yani e, benzinli olarak mesela Impression paket iki bin yirmi birde giriyor. Fakat Business paket maalesef girmiyor. Şu aracı tanıtacağım. Gündüz farları, sis farları, ondan sonra normal farlarımız, her şey L E D bu araçta. Buraya doğru geldiğim zaman da iki yüz on beş, elli beş, on yedi, on yedi inçlik bir jant lastik var. E, bu aracın fiyatı hakkında şu anda bir bilgim yok. Fakat e, bayi arayıp fiyat alabilirsiniz. Şurada gördüğünüz fiyattan çok daha uygun bir fiyatı verirler diye düşünüyorum. Ondan sonra arkaya doğru baktığımız zaman da ya dediğim gibi bayi arayıp Business Passat almak istiyorum dediğiniz zaman size yardımcı olacaklardır diye düşünüyorum. Şu şekilde şimdi bagajına bakalım. Arkadaşlar yüzümde maske var. O yüzden konuşurken nefes nefese kalabiliyorum. Kusura bakmayın. beş yüz seksen altı litrelik bir bagaj hacmi var. Yani beş yüz seksen altı litre, şu an içine girsem içinde uyurum. Gerçekten o kadar büyük bir bagaj hacmi var. Şöyle şurada on iki voltluk bir gördüğünüz gibi giriş var. Buraya da mini buzdolabı falan koyabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi kol dayama var araçta. Burayı kapatıyorum. Arka koltuğa bir oturalım. Dediğim gibi on altı, on yedi inçlik bir jant lastik var. Gayet şık duruyor. Şöyle Impression pakette buralar farklı. Bunun Business'ta farklı, Elegance'da farklı, R-Line'da farklı. Hepsinin burası farklı. Yani genel olarak malzeme kalitesi diğer markalar altta, yani arka koltuğa yumuşak malzeme koymuyorlar. Fakat e, Volkswagen'de arka tarafta da yumuşak malzemeyi görüyoruz. Buralar kumaş, buralar da yumuşak, buralar sert plastik. Ondan sonra şöyle oturacağım. Aracın rengine bakar mısınız? Simli gibi gözüküyor. Şuralar mesela. Çok şık duruyor aracın rengi gerçekten. Bu arada araçlar düzenli bir şekilde dezenfekte ediliyor. Gelip siz de aracın içine oturabilirsiniz. Aracı inceleyebilirsiniz. Burada bu şekilde ışık aydınlatmalarımız var. Beyaz renk olması gerçekten güzel. Kol dayamamız var. Şuradan bagaja da ulaşabilirsiniz.
Ne işime yarayacak diye soracak olursanız, bagajda bir şey unuttunuz. Arkadaki yolcuya dersiniz, buradan direkt alır. Durmanıza gerek kalmaz. Şu şekilde kol dayama var. İki tane göz var burada, gayet güzel. Kol dayamayı kapatıyorum. Buralar kumaş, dokular güzel. Şuraya bakıyorum. Burada bir gözümüz var. Klima menfezlerimiz burada, koltuk altında değil, burada olması benim için çok iyi. Yani direkt yüzüme vuruyor. Ben bu şekilde seviyorum. Sıcaklık soğukluğu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra şurada bir gözümüz var. Şöyle sol tarafta U S B C girişi. Sağ tarafta da on iki voltluk çakmaklık da diyebiliriz ona. Şurada buralar bu şekilde. Elbise asmanız için de bir göz var. Ön tarafa doğru geçelim. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum çünkü business videom var. Ben bu videoda böyle aracı hızlı bir şekilde gösterip size bu araç ne özellikler sunuyor onu göstermeye çalışıyorum. Merkezi kilit sistemimizi görebiliyorsunuz burada. Burası T I S, burası hoparlör. Ondan sonra arka cam kilidi burada, dört cam kontrolü burada, sağ ayna sol aynayı buradan ayarlayabiliyoruz. Burası da ayna buğu yaptığı zaman şu şekilde çevirince aynanın buğusunu önlüyor. Burası genel olarak gerçekten güzel, yumuşak buralar. Buralarda yumuşak, buralarda yumuşak. Tabii şuralar sert. Buraları kadife yapmışlar. Buradan gelecek kötü sesleri engeller. Mesela oraya bir su şişesi koydunuz. Yolda şu şekilde ses çıkarır plastikte. Fakat bunda gördüğünüz gibi ses çıkmıyor. Buraya geldiğimiz zaman buradan yukarı aşağı ayarını yapabiliyoruz. Buradan da sırtımızı şu şekilde ileri geri ayarı. Burası da bel desteği. Şuradan da koltuğun ileri geri ayarını yapabiliyoruz. Şöyle bir içine oturalım. İçine oturdum. Impression'dan farklı olarak şuralar görebiliyorsunuz. Hız sabitleme falan var bunda. Far yapılarını buradan kontrol edebiliyoruz. Silecekleri buradan kontrol edebiliyoruz. F bir kulakçıklarımız var. Gösterge bu şekilde. Burası da gayet güzel olmuş. Şarkı sesini buradan arttırıp azaltabiliyoruz. Menü arası geç, yani şuradaki mesela hız göstergesi istiyorsanız buradan ayarlayabiliyorsunuz. Az nefes alayım ya, kusura bakmayın, maskeyle vallahi yüzüm terledi. <laughs> Şuradaki mesela hız göstergesini ayarlayabilirsiniz ortaya, yakıt tüketimini ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra başka ne diye düşünüyorum, kaç kilometre menzille benzininiz gidecek onu ayarlayabilirsiniz. Oradaki fonksiyonları buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buraya doğru geldiğim zaman F bir kulakçıklar gayet hoş durmuş. Passat yazımızı görebiliyorsunuz. Eskiden saat vardı burada, artık Passat yazısı var. Dörtleri buradan kontrol edebiliyoruz. Klima menfezlerimiz yatay. Radyomuz bu şekilde. Her araçta, Impression'da da radyo bu şekildeydi. Ya hepsinde bu şekilde olması benim hoşuma gitti. Ee, küçük bir teyp Impression'da karşımıza çıkmıyor. Impression'da da bu şekilde bir teyp karşımıza çıkıyor. O, o yüzden iyi. Buraya da dokunmatik yapmışlar. Gayet hoş olmuş. P R N D S buraya bildiğin, burası bildiğiniz gibi vites yeri. Ondan sonra şurada şöyle bir gözümüz var. U S B C girişimiz var. Start stop'umuz var. Yani anahtar çalıştırma Impression pakette de var. En baz donanımlı pakette de var. En iyi pakette de var. Ondan sonra start stop özelliğimiz burada. Yokuş kalkış desteğimiz burada. El frenimiz burada. Şuraya baktığımız zaman iki tane göz bizi karşılıyor. Parkı da buradan açıp kapatabilirsiniz. Tabii kapatmanızın bir <laughs> manası yok ama açık kalsın yani.
Burada çakmaklığımız var, U S B C girişimiz var. Burası bu şekilde gayet derin. Bunu bu arada, e, kol dayama ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde ileri geri ayarı, yükseklik, alçaklık ayarını kontrol edebiliyorsunuz. Torpido gözünde soğutmak için bir göz var şu şekilde. E, bu çok güzel ya. Gerçekten içecek koyduğunuz zaman soğuk soğuk içeceğinizi içebiliyorsunuz. Çok iyi olmuş. Ondan sonra yukarı doğru baktığımız zaman da şurada gözlük gözümüz var. Gördüğünüz gibi. Gözlük gözü burada da var. Şu şekilde. E, ondan sonra şuradan ışık aydınlatmalarını yapabiliyoruz. Şuraya bakalım bir de. Mesela Impression'da şu yoktu fakat Business'ta gelmiş gördüğünüz gibi. Bu şekilde anlatmadığım herhalde bir şey yok. Bunu elimizle kapatıp açıyoruz. Ee, cam tavan bu şekilde. E, kumaşlar, e, koltuklar kumaş gayet hoş. Araç bu şekilde. Normalde bu aracı e, şu an on altı Mart'tayız. on yedi Mart'ta paylaşmayacaktım. Video sıralaması yapıyorum araç paylaşmak için. Fakat son üç tane kalmış. Son üç tane araçtan belki de bir tanesi bizim izleyicilerimize gider. Bu şekilde son üç araç kalmış. Umarım işinize yarar bu video. Araç bu şekildeydi. on yedi inç jant lastik var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ee, ön farları göstereyim. Her şey led araçta. İç ambiyansları da led. Gördüğünüz gibi yukarı aydın, yukarı aydınlatmaları da led. Yani beyaz ışık. Şuraya baktığınız zaman on yedi inçlik jant lastik karşılıyor size. Şöyle hemen arkasına bakalım. Ee, bagaj hacmi beş yüz seksen altı litre. Gerçekten büyük bir bagaj hacmi var. beş yüz seksen altı litre bayağı büyük. Ondan sonra şu şekilde arka kol dayama var araçta. Klima menfezleri şu şekilde, arkada da sıcak soğuk ayarını yapabiliyorsunuz. Buralar bu şekilde. Şimdi ön koltuğu tekrardan göstereyim. Torpidoda soğukluk ayarı var. İç olarak bu şekilde araç. Şöyle açıyorum. Böyle bagajı da buradan açabiliyorsunuz. Genel olarak bu şekilde gayet güzel bir araç. Ee, yarın dediğim gibi on yedi Mart'ta paylaşmayı düşünüyorum videoyu. İnşallah yani araç kalır <laughs> yarına kadar. Acarları da sizi bilgilendirmem adına bu imkanı verdikleri için teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim.